Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde görüntüleme cihazlarını yani röntgen, MR, PET ve CT gibi cihazları inceleyeceğiz. Bunlar nasıl çalışıyor? Elektromanyetik dalgalar bunların neresinde? Buna bakacağız. Biz biliyoruz ki X ışınları, lazer, fotoelektrik ve benzeri konular daha önceki derslerimizde işlendi. Şimdi bunları biz günlük hayata yani uygulamaya geçirme noktasında nerede kullanıyoruz ve nasıl, hangi yöntemle kullanıyoruz? Buna bakacağız. Biz görüntüleme cihazlarını arkadaşlar tıp başta olmak üzere mühendislik gibi birçok alanda kullanabiliyoruz. Mesela toprağın altındaki yapıyı incelemek için de görüntüleme cihazları kullanılabilir. Ya da bir hastanın vücudundaki tümörü ya da kırığı çıkığı belirlemek için de bu cihazlar kullanabilir. Bu noktada en eski kullanılan cihaz arkadaşlar röntgendir. Hepimiz bir kere röntgen çekinmişizdir. Bu röntgene baktığımızda en başta temelde nerede kullanılıyor arkadaşlar? Tıpta tanı yöntemlerinden birisidir. Yani kırık mı var, çıkık mı var, başka bir şey mi var? Bunu belirlemek için ne yapıyoruz? Biz bir röntgen cihazının önüne geçiyoruz ve X ışınlarının bize çarpmasını bekliyoruz. Gelen X ışını et ve benzeri deri gibi malzemelerden ne yapabiliyor? Kolayca geçebiliyor. Ancak kemik dokuya geldiği zaman oraya çarptıktan sonra arka tarafına kemiğin geçemiyor. Doğal olarak o siyah bir kağıt üzerinde, siyah bir plastik üzerinde ne oluyor? Deriden geçenler arkaya iz bırakırken geçemeyenler beyaz şekilde kalıyor. Doğal olarak bu bizim aslında bir fotokopimizi çekiyor diyebiliriz kemikler için. Doğal olarak bunun sonucunda biz tanı koymuş oluyoruz. Yani tedaviden bir önceki noktada bizim oldukça işimize yarıyor diyebiliriz. Röntgenle ilgili bilmeniz gereken William Conrad Röntgen 1895 yılında bunu tesadüfen buluyor. Fizikte bu oldukça yaygın bir durum. Başka bir şeyi araştırmaya çalışırken tamamen ilgisiz belki de başka bir şeyi keşfedebiliyorsunuz ya da icat edebiliyorsunuz. Röntgen ışınları ilk olarak X ışını şeklinde adlandırılmış. Daha sonra ismi röntgen olmuş. Pek çok doku veya kemiğin görüntülenmesinde yaygın olarak kullanılabilir. Mesela burada eklem yerleri var, dikkat edin. Şu kırmızıyla çizdiğim yerler. Bunlar eklem yerleri olduğu için orada kemik yok. Doğal olarak X ışını buralardan geçmiş ama şu beyaz parçalardan gördüğünüz gibi geçememiş ve doğal olarak oraya iz bırakamamış. Siyah olan yerlere hep X ışını gelmişken beyaz olan yerlere kemikten dolayı X ışını geçememiş ve görüntümüzü oluşturmuş diyebiliriz. Bir diğeri arkadaşlar manyetik rezonans yani MR. Bu konuda çok Bilinen, çok sık bilinen bir yanlış var aslında. MR, X ışını gibi vücutta zararlı, yani iyonlaştırıcı radyasyon vermez vücuda. Etkilemez bu şekilde. Tabii ki yine elektromanyetik dalgayla bu görüntüyü elde ediyoruz. Ama bu dalga arkadaşlar iyonlaştırıcı radyasyon içermiyor. İyonlaştırıcı olmayan radyasyon içeriyor. Tıpkı bir cep telefonu gibi ya da sıcak bir şey gibi. Vücudumuzda mesela radyasyon yayıyor. Çünkü vücudumuzda sıcaklığa sahip olan her şey radyasyon yayar. MR arkadaşlar o zaman neymiş? Zararlı, yani iyonlaştırıcı radyasyon içermiyormuş. Bunu bilmemiz lazım. Canlıların iç yapısını incelemek amacıyla tıp alanında kullanılıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya yatıyoruz ve bu cihaza içine giriyoruz. Bu cihaz aslında temelinde içinde kocaman bir mıknatıs varmış gibi düşünebiliriz en basit yöntemle. Bu mıknatıs bizim etrafımıza dönerek ne yapıyor? Vücudumuzun yoğunluk farkından dolayı, vücudumuzu oluşturan parçaların yoğunluk farkından dolayı ne yapabiliyor? Görüntü elde edebiliyor. Manyetik alanla incelendi. Mıknatıs var, doğal olarak içinde manyetik alan oluşturdu. Organlar ile dokulardaki hidrojen atomlarının çekirdeklerinde bulunan protonlar manyetik etki altında kalıyor ve bunun üzerinden radyo dalgaları gönderiliyor. Bunun sonucunda da görüntü oluşuyor aslında. Bu olay sonucunda hidrojen atomunun protonları hareketlenir. Bu hareketlenme sonucunda ise alternatif akım sinyalleri oluşuyor. İşte cihaz aslında makina ya da bilgisayar bu sinyalleri yakalıyor. Manyetik rezonans adı verilen bu çalışma sayesinde radyoaktif salınım yapmayan bir görüntüleme elde edilebiliyor ki bu insan sağlığı açısından oldukça önemli. Bir diğer arkadaşlar pozitron emisyon tomografi, yani PET dediğimiz kısaltma. Pozitron emisyon tomografide pozitron yayan insan vücudunda küçük dozdaki kısa ömürlü bir radyoaktif madde damar yoluyla veriliyor. Yani radyoaktif sıvıyı biz vücudumuza doktor tarafından ne yapıyor? Zerk ediliyor, veriliyor. Bu radyoaktif madde vücudun içinde hızlı bir şekilde yayıldıktan sonra dışarıya ışıma yapıyor. Bu ışıma arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi bu ışıma sayesinde işte kalp ve damar tıkanıklıklarından başlar ve birçok işte tümör ya da benzeri hastalıkların görüntülenmesinde, tanılanmasında önemli bir rol oynar diyebiliriz. Bu vücudun içinde dağıldıktan sonra aslında bilgisayar bizim görüntümüzü, o ışımanın görüntüsünü alıyor ve bunu size bu şekilde gösteriyor diyebiliriz.
PET tetkiklerine kullanılan maddeler radyoaktif oldukları için hamilelerde kesinlikle kullanılmaz. Ama çocuklarda tıbbi bir gereklilik varsa radyoaktif maddeyi yaşlarına uygun küçük dozlarda vererek bu görüntüleme işlemini yapılabilir. Son olarak arkadaşlar bilgisayarlı tomografi yani CT, kompütür tomografi. BT cihazlarında üretilen X ışınları filtreler ve kurşun levhalar aracılığıyla görüntü alınarak kesime gönderilir ve ışınlar incelenerek o kesimden geçtikten sonra X ışınlarına duyarlı bir dedektör zincirine gelir. İşte bu dedektöre gelen X ışınlarına duyarlı dedektöre gelen sinyaller üzerinden biz ne yapabiliyoruz? Bu görüntüyü elde edebiliyoruz. Dedektör zinciri doku içerisinde soğurulan X ışınlarındaki zayıflama miktarlarını ölçer ve buradaki gördüğümüz görüntüyü oluşturur arkadaşlar. 3 tane cihaz inceledik. Röntgen, MR, PET ve SPET 4 tane cihaz inceledik. Bu derste arkadaşlar görüntüleme tekniklerini araştırdık. Görüntüleme tekniklerinin nasıl çalıştığını ve burada elektromanyetik dalganın rolü nedir? Bunu inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.